Bu anahtar yeni evinizin anahtarıdır. Yeşilin ve mavinin bir arada olduğu Karadeniz'in eşsiz kıyılarından olan Piraziz'de yeni yaşam sizleri bekliyor.
Her katta altı daire olan binamız on bir kattan oluşmaktadır. İki alt kat ticari alan, üst katlar tamamen konuttur. Modern tasarım ve güncel standartlara uygun şekilde yapılmıştır.
Modern tasarımıyla dikkat çeken lake mutfak dolapları mutfağınıza şıklık ve zarafet katmaktadır. Ortak kullanım alanına sahip olan balkonumuz bir tarafta mutfak kapısı, diğer tarafta salona açılmaktadır. Geniş bir salon, büyük bir pencere, deniz manzarası her anınızı eşsiz kılacaktır. Ebeveyn banyosu ve giyinme bölümüyle ferah iç mekana sahip yatak odanız. üç oda bir salona sahip olan dairemiz, balkonlu olan odayı ister çocuk odası olarak kullanın, ister çalışma odası olarak değerlendirin. Son odamız, ister çalışma odası olarak değerlendirin, ister çocuk odası yapın.
Daireler yerden ısıtmalı, Alman laminat parke, kartonpiyer tavanlar, spot ışıklandırma, çift camlı pencereler, ses ve ısı yalıtımı mevcuttur.
Güvenli tapu teslimi aşamasında sürecin her anında yanınızdayız. Bu anahtar yeni yaşamınızın anahtarıdır.